Merhaba arkadaşlar, bugün bugün size Minecraft modu nasıl yapılır göstereceğim. Bu bir seri olacak, çok çok güzel olacak ve önce şuradaki uygulamayı indirmelisiniz. İsminizi videoyu durdurup ismine bakıp yazabilirsiniz. İndikten sonra uygulamaya geçiyorsunuz. Böyle bir ekran çıkıyor. O artı işaretine tıklıyorsunuz ve bir ekran çıkıyor. Böyle burada mesela yeni gelen şu karakter var. Onu böyle değiştirebiliyorsunuz. Farklı renkleri. Tabii böyle şekilleri paralı. Oyun galiba İngilizce. Pek okumaya çalışmadım. Ben bugün ilk ağaç yapmayı göstereceğim. Daha önce ben mod yapmıştım. beş tane mod daha önce yaptım. Çoğu süper kahraman modu, bir tane de V for Vendetta. İsmini yanlış okuyor olabilirim. Şimdi ağacımızın yaprağını seçiyoruz. La yeter video gelmesin. Bence bizim ağacımızın yaprağı garip bir şey olsun. Mesela Bedrock. Ve odunumuzda ne olsun? Tuğla olsun. Öylesine şimdi bunu bilmiyorum ne olduğunu. Bunu öylesine dokuz yapalım. Şimdi şu ilkteki şeyi seçiyoruz. Tamam. Şimdi he, bunu ne? Bunu neyle kırabiliriz? Ee, araştıralım. Neyle kırabilelim? Bunu e, elmas baltayla kırabilelim. Tamam diyoruz ve ağacımız hazır. Modumuzu bitirdiğimizde bize bir reklam sunuyor. beş saniyelik. Tamam diyoruz. Burada bilgilerini yazıyorsunuz. Ben öylesine rastgele yazıyorum. Ve buna resim de koyabiliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Galerimize geçti. Buradan rastgele bir resim seçelim mesela. Ben bir Colette'in resmini hafif değiştirmiştim. Ama lan, Ses çok fazla. Ama ya en alttaki yazdığınız ve o üstlerdeki yazdıklarınızın boyu aynı olmalı. Yani yazacağınız yerler aynı olmalı. Yani aynı şeyleri yazmayacaksınız ama lan ne oldu? Reklam. Hayır istemiyorum kardeşim indirmek. İndir ne? Hayır. Kardeş nasıl indir? Nasıl? Böyle burada yazdığınız böyle aynı derecede kalmalı. Mesela bununki buraya kadar, bununki buraya kadar, bununki de oraya kadar gelmeli. Resmi seçiyorsunuz. Tamam. Sonra ta tamama tıklıyorsun. Hadi hadi geç geç geç. Sonra bu Allah ya. Ya yeter yeter. <laughs> Sonra en üsttekine tıklıyorsunuz. Diyor ki Minecraft'a geç. Geçe tıklıyoruz. Tabi burada yan dönecek. Ee, bize Minecraft'ı açıyor. Ve modumuz bize geliyor. Harika. Harika bir şekilde ağacımız ekleniyor. Ama bu modla mod yerinde böyle acayip efsane modlar yapamazsınız. Ancak böyle nasıl diyeyim, böyle çerezlik bir modlar yapabilirsiniz ya da böyle sadece kafalı giyince bir şey oluyor ya, böyle kıyafetin tamamı giyiliyor. O modlardan yapabilirsiniz. Eğer o modların hayranıysanız bu videolar sizi mutlu edecek. Yarın değil, bir sonraki gün bunun ikinci bölümü gelecek. Tabii bir sorun çıkmazsa. Şimdi Arkadaşlar bir de ben galiba link koymayı öğrendim. Bu videoya cidden yorum gerekiyor. Şimdi ağacımız hazırsa neredeydi ağaçlar? <laughs> Ağaçlar yok. Şimdi bir de kemik tozunu alıyoruz. Ne? Galiba çalışmadı. Komutlar, komutları yok ağacın tabii ki. Herhalde iki geçtiğiniz dünyalarda olmuyor bu modlar. İlk dünyayı kuruyorsunuz. Sonra ikinci dünyayı kurduktan sonra oynayabiliyorsunuz. Modunuz hazır oluyor. Yeni bir mod, ne modu ya? Yeni bir mob ekleyecekseniz e, zorluklardan bunu ortadaki e, yani no normal, yani normal, zor, hard yani çok zor, bir de en kolay barışçıl. Barışçıla yapmıyorsunuz eğer bir saldırgan bir yaratık yapıyorsanız. Ama eğer uysal, uysal bir yaratık yapıyorsanız kesinlikle onu seçin ya da keyfinize göre herhangi bir zorluğu seçin. Artık tercih etmiyorum ama artık çok fazla yaratık çıkıyor ve gece çok oluyor. Dünya eklendi şimdi. Neredeydi ağaçlar? Heh, tamam. Herhalde şu an olmuştur. Eğer olmadıysa da bir sorun olmuştur ya da köpek var. Evet arkadaşlar, ağaç, ağaçlar işe yaramıyor. Ya da ağacı herhangi bir yerde bulmalıyız. Ben de fazla mod yapmadım. Yani geçici olarak beş tane mod yaptım. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.